İşçi değildir. Ancak bazı kararlarda şöyle diyor. Eğer sürekli işçi gibi çalıştırıldığı ispat edilir ise işçi sayılır. Bunun için hocalarımdan isteğim şudur. Uzun uzun şey, uzun şeyler söyledim ama e, size gelen MESEM'li çocuklara deyin ki zaman zaman iş yerinde fotoğraf çekin. Gece kaldığınızda gece şey yapın. Yani yarın bu çalıştığınız döneme ilişkin bir avukata giderseniz sizi işçi olarak saydırır. Bugünlerinizin kıdemini, ihbarını, parasını alırsınız. Madem gidiyorsunuz, madem gitmek zorundasınız, o zaman gittiğiniz anları, zamanları, işte hafta sonu mu gittiniz, bayramda mı gittiniz, belgeleyin.
Belgeleyin.
Bunu belgelerseniz Yargıtay birçok kararında evet işçi değiller, kural olarak işçi saymıyorlar ama sistemli olarak eğitim mi, işçilik mi konusu çok tartışılıyor. Eğer eğitim, yani orada yaptığı işler eğitimin bir parçası değil de üretime yönelik bir işlerse o zaman işçidirler diyor. Bunu bildirmek isterim size. Teşekkür ederim.